Beyin cerrahisinin bazı hastalıkları çok diğer branşlarla iç içe geçmiştir. Beyin cerrahisinin bazı hastalıkları nörolojiyle, kulak burun boğazla, fizik tedaviyle, göz hastalıklarıyla aynı alanda, aynı hastalığın değişik kompartmanlara, değişik alanlara, değişik odacıklara sirayet etmesiyle genelde aslında bir çok merkezli tedavi ihtiyacı gösterirler. Bunlardan bir tanesi de hipofiz adenomu dediğimiz hastalıktır. Hipofiz adenomu hem erkekleri hem kadınları etkileyen bir hastalık. Endokrin bir sistemin parçası olduğu için hipofiz bezi, dahiliye ve endokrinoloji bölümüyle de aslında birbiri içerisine geçmiş branşların aynı anda aynı hastalıkla onu tedavi etmek için uğraştığı bir hastalıktır aslında hipofiz adenomu. Aslında hipofiz bezi küçük bir yeşil mercimek kadar bir organdır ve aslında bizim uykumuzu, uyanıklığımızı, iştahımızı, acıkmamızı, korkumuzu, vücut ısımızı, tansiyonumuzu, bütün endokrin sistemimizi aslında kontrol eden bir merkezdir. Hipofiz bezi de beyinde üst merkezi olan hipotalamusla ilişki içerisinde bütün endokrin sistemi, bütün hormonal sistemimizi aslında aktive eder. Ve bu bölgenin hastalığı da kabul edilir ki bu kadar çok fonksiyonu yönettiği için oldukça önemli sorunlar ortaya çıkarabilir. Hipofiz bezinin içerisinde birden fazla hücre grubu vardır ve bu hücre grubunun salgıladığı hormonlara göre bulgu verir. Örnek vermek gerekirse, eğer büyüme hormonu salgılayan hücrelerde bir adenom veya tümör benzeri bir yapı oluştu ise eğer, hastanın büyüme hormonu fazla salgılanır. Büyüme hormonu fazla salgılanırsa bu sefer hasta büyümeye başlar. 30 yaşında bile olsanız taktığınız alyans artık olmaz. Çünkü parmağınız büyümüştür. 36 numara ayakkabı giyiyorsanız 42 numara ayakkabı giymeye başlarsınız. Sizi uzun zamandır görmeyen bir arkadaşınız ya senin elin ayağın büyümüş, yüzün kabalaşmış diyebilir. Bunun yerine eğer hipofiz bezi içerisindeki hormon salgılayan hücrelerden kortizol veya ACTH salgılayan bir adenom oluştuysa o zaman yüzünüz ay dede yüzü gibi olur. Cushing hastalığı dediğimiz yüzünüzün kızardığı, sivilcelerinizin çıktığı, tansiyonunuzun yükseldiği bir hastalık oluşur. Veyahut da en çok gördüğümüz prolaktin salgılayan hücrelerdeki bir sorun dolayısıyla prolaktinoma dediğimiz özellikle süt vermeyen, hamile olmayan kadınlarda göğüsten süt gelmesi gibi bir takım bulgularla seyreden hastalıklar oluşur. Bunlar işin endokrin kısmıyla ilgilidir ve hangi hücrede eğer bir sorun varsa o hücrenin salgıladığı hormona yönelik insanda bir takım az önce anlattığım bulgular oluşur. Ama aynı zamanda hipofiz bezi bulunduğu yer itibariyle görme sinirleriyle ve şah damarıyla çok yakın ilişki içindedir. Ve aşağı yukarı 1 santimetre küplük bir alanı dolduran hipofiz bölgesi tümörün büyümesiyle 2 santim 3 santimlik bir alana gelirse tümörün büyümesiyle beraber çadır gibi görme sinirlerini yukarıya kaldırarak hastada ciddi bir görme sorununa veya körlüğe sebep olabilir. İşte biz bu hastalığa hipofiz adenomu diyoruz. Yani hipofiz bezini oluşturan hücrelerin kontrolsüz olarak çoğalması ve kontrolsüz olarak hormon üretmesiyle oluşur. Bazen öyle olur ki hipofiz bezinin içerisinde hormon salgılamayan hücreler de büyüyebilir. O zaman hastada az önce anlattığımız devlik hastalığı gibi veya göğüsten süt gelmesi gibi veyahut da tansiyon yükselmesi, aydede yüzü oluşması gibi bulgular oluşmaksızın hastada bası bulguları oluşur. Yani hasta görmesini kaybeder veyahut da şah damarının itilmesine bağlı olarak bir takım damarsal hastalıklar oluşur. Biz bu hastalıkların tamamına birden hipofiz adenomu hastalığı diyoruz. Hipofiz adenomu hastalığı da pek çok hastalık, pek çok beyin cerrahisi hastalığında olduğu gibi hipofiz bölgesinin hangi bölümünde problem var, ne kadar hormon aktivasyonu var veya ne kadar bası var durumuna bakarak karar veriyoruz. Yani hipofiz adenomu olan her hastayı ameliyat etmiyoruz. Hipofiz bezinde 2 milimetrelik bir adenom var ve hiçbir şey salgılamıyor. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Ama hipofiz bezinde 2 milimetrelik bir büyüme hormonu salgılayan ve akromegali oluşturmuş bir durum varsa o zaman bizim için bu her şeyden daha önemli olarak tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Yani iki senaryoda 2 milimetrelik adenom olmasına rağmen birini hiç ciddiye almıyoruz, sadece takip ediyoruz veya ama öbürünü bir an önce tedavi etmeye çalışıyoruz. Çünkü akromegalide sadece dış görüntünüz değişmiyor. Aynı zamanda kalbiniz büyüyor, iç organlarınız büyüyor.
Ve kalbinizdeki kasın büyümesiyle orantılı olarak damarlarınız büyümediği için daha büyük bir kas kütlesine aynı oranda kan geldiği için veyahut da daha az kan geldiği için bu sefer kalp krizi geçirme riskiniz çok yükseliyor ve biz hastalarımızın çoğunu genç yaşta aslında kalp krizinden kaybediyoruz. O nedenle hipofiz adenomu olan hastayı değerlendirirken ne adenomu olduğu, hormon durumunun ne olduğu, ne kadar büyüklükte bir kitle yarattığı ve bu kitlenin ne kadar bası etkisi oluşturduğu da çok önemli. Bize sorulan sorulardan bir tanesi, hipofiz adenomu acaba ilaçla tedavi edilebilir mi? Bu çok önemli bir soru. Özellikle prolaktin salgılayan adenomları biz öncelikle ve hep ilaç tedavisiyle tedavi etmeye çalışıyoruz. Eğer çok özel bazı bir iki durum oluşmamışsa, yani kitle çok büyük, hasta kör oldu, hadi seni ilaçla tedavi edelim demiyoruz. Onlar çok özel durumlar. Ama bir hastanın prolaktin salgılayan bir adenomu varsa ve prolaktin değeri yüzlü 200'lü değerlerin çok üstüne çıkmışsa biz bu hastayı öncelikle mutlaka ilaçla tedavi etmeye çalışıyoruz. Çünkü ilaç o hormon salınımını bloke edecek bir mekanizmayla hastalığa bir çare olabiliyor. Ama onun dışındaki hormon salgılayan adenomlarda çoğu zaman bunu başaramadığımız için cerrahi tedaviyi öncelikli sıraya alıyoruz. O nedenle tüm hastalıklarda olduğu gibi hipofiz adenomunda da neyiniz olduğu, ne kadar büyüklükte bir adenomunuz olduğu, hormon salgılayıp salgılamadığı çok önemli ve hastalığın tedavisini bunlar belirliyor. Bazen şöyle durumlarla karşılaşıyoruz. Gerçekten hastanın prolaktinoması var ve hasta gerçekten ilaçla tedavi edilebilir. Ama bu çok uzun zaman alacak. Hasta bir an önce gebe kalmak istiyor mesela, eğer kadın hastaysa. Veya hastanın prolaktinoma tedavisinde kullandığımız ilaçlara karşı ciddi bir reaksiyonu var. İlaç kullanamıyor, sürekli kusuyor, çok ciddi rahatsızlıkları oluşuyor. O zaman prolaktinoma hastalarında da cerrahi tedaviyi ön plana koyuyoruz. Yine hipofiz adenomlarında çok güncel ve çok sık sorulan sorulardan bir tanesi. Hocam benim hipofiz adenomum var. Ben acaba beyin ameliyatı gibi kafatasım açılarak mı ameliyat olacağım, yoksa burundan girilerek de artık bu ameliyatlar yapılıyormuş. Burundan girilerek mi beni ameliyat edeceksiniz?
Burada şöyle bir strateji belirliyoruz. Hipofiz bezinin yer aldığı sella turcica dediğimiz özel bölümü çok aşmış bir tümör yok ise veyahut da şah damarını saran ve çok yana gitmiş, çok büyümüş bir tümör yok ise eğer, genelde biz bunları artık gelişen yöntemlerle, endoskopik yöntemlerle, yani kameralı yöntem dediğimiz yöntemlerle girerek tedavi etmeyi daha uygun buluyoruz. Ve eskiden sadece çok küçük bir hasta oranında burundan girilerek tedavi mümkünken şimdi neredeyse %70, 80, 90 oranında artık burundan girerek beyin ameliyatını yapıyoruz. Hipofiz bezi tümörünü çıkarabiliyoruz. Burada önemli yanlışlardan bir tanesi, hasta burnundan girilerek tedavi edildiği zaman bunun bir beyin ameliyatı olduğunu aslında göz ardı ediyor. Ve biz hastalarımıza şunu söylüyoruz. Burundan girerek de yapsak aslında bu bir beyin ameliyatı. Beyinde özellikle çok ciddi alanları, görme siniri gibi, şah damarı gibi ciddi alanları ilgilendiren bir bölge olduğu için burundan girilerek yapılan ameliyatlarda oldukça riskli, oldukça ekip işi gerektiren ameliyatlardır. Bu konuda belki şunu söyleyerek tamamlayabilirim. Özellikle endoskopik yapılan ameliyatlarda işine hakim bir kulak burun boğaz hocasıyla bu ameliyatı yapmak çok önemlidir. Çünkü bizim giriş alanımız ve çıkış alanımız, yani tamir ettiğimiz ameliyatımız bittikten sonra dışarıya beyin omurilik sıvısı sızmasın veya hasta burnuyla ilgili bir sorun yaşamasın veya burundaki septum dediğimiz o aradaki bölmenin yapısı çok bozulmasın diye bu işe daha hakim, daha profesyonel yapan bölümlerle, az önce söylediğim gibi değişik bölümlerle kolaborasyon yaparak, işbirliği yaparak bu ameliyatları yapmak her zaman için bir güven sağlar ve hasta adına bir konfor oluşturur.